Sevgili Kahveyda izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aralık ayı kahve tarot öngörülerimizi yapacağız. Kasım ayı içerisinde çekilişimizde kurada çıkan kişileri belirledik. İki abonemizi. Birinci kişi Canan Canan, ikinci kişi Orhan Bayır. Sizleri tebrik ediyorum. Bir hafta içinde en geç bana WhatsApp'tan ulaşıyorsunuz. Kişisel bakımlarınızda görüşüyoruz. Diğer çekilişe katılan tüm abonelerime de teşekkür ediyorum. Lütfen şansınızı tekrar tekrar deneyin. Katılımlarınız için de çok çok tekrar teşekkür ediyorum. Aynı zamanda destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Kahveyda ailesi sizlerle beraber büyüyoruz. Kocaman bir topluluk oluşturuyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olmanız demek bana destek vermeniz demektir. Abonelik de hiçbir şekilde ücretli değildir. Onu da belirteyim. Özel bakım, kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdi Aralık ayı Koç burcu kahve tarot öngörülerimizle başlayalım. Evet, Koç burcu. Ya çok yeni bir evham, korku veya çok büyük bir sevinç ama bu böyle şöyle gösterdiğim zaman görürsünüz. Kalbiniz yerinden hoplamış. Ciddi anlamda böyle bir şey yaşamışsınız veya yaşayacaksınız. Birazcık böyle yürek hoplaması deriz ona. Aynen böyle bir durum var. İki tane orta kiloda insanın ağız ağza verip bir erkekle alakalı konuştuklarını görüyorum. Aslında bu erkeğin sanki bir sıkıntısı varmış ama 3 vakte kadar veya 3 gün öncesine kadar feraha çıkmış veya dediğim gibi 3 vakte kadar feraha çıkacak. Bu insanın adının içinde M harfi olma olasılığı çok yüksek. Sanki bu konuşan iki tane bayan böyle bir kısmete sebep olmuşlar veya böyle sıkıntılı bir konuyu halletmişler. Ağız ağza verip alınan bir karardan sonra sanki bu insan temize çıkmış diyebilirim size. Ayın 15'i, ayın 17'si gayet temiz gözüküyor, ferah gözüküyor. Evet. Ayın 27'sinde bir haber alabilirsiniz. Şimdi birazcık böyle sıkıntılarınız var. Birazcık böyle bazı konular sanki sizi artık yormuş. Ama şöyle söyleyebilirim. Güzel şeyler yolda. Hatta bazı koç burçları gerçekten güzel şeyler yaşamaya başlamışsınız. Sanki şansım tekrar geri döndü. Ben bu kadar şanslı değildim. Nasıl bunlar oldu? Her şey yolunda gidiyor, su gibi akıyor gibi konuşmalarınız var burada.
Parasal anlamda rahatlamalarınız olacak. İşle alakalı anlaşma yapanlar veya işle alakalı haber bekleyenler muhakkak size geri dönüşler olacak. Kafanızda böyle bazı karışıklıklar söz konusu olacak. Karar verememe gibi bir durum olabilir. F harfi, E harfi, aynı zamanda B ve E yan yana çıkmış burada. Kocaman bir Mira yazısı var burada. Mira. R'si çok belli. Başında da bir al var. Almira da olabilir, Mira da olabilir. Sayılarla ve rakamlarla uğraşan sevgili koç burçları. Sanki büyük rakamlar, küçük rakamlar alt alta sıraladığınız bazı şeyler var. Bu bir borsada olabilir veya kendi şahsi parasal durumunuzla ilgili olabilir ama bu her neyse yaptığınız hesap kitaplamada aydınlanma var, ferahlama var. Yani çıkan sonuç veya yaptığınız hesabın nasıl gittiği sizin için çok önemli olacak ve sevinç yaşayacaksınız bununla alakalı. Şimdi bazı koç burçları da böyle kendini sıkışmış hissetmiş. Böyle iki şeyin arasında kalmış. Aslında üstü çok aydınlık. Hangi tarafı seçerseniz seçin. Aydınlığınız var, var fakat karar vermekte zorlanıyor gibisiniz. Özellikle aralığın 25'ine doğru kesinlikle bir karar vermeniz gerekecek veya bir seçim yapmanız gerekecek. Bunda birazcık sizin zorlanacağınızı görüyorum. Bunun dışında yakın zamanda böyle bir alyansla alakalı sıkıntı görüyorum. Fakat bunu evlilik olarak değil, ya kendi aranızda bir nişan ya kendi aranızda bir söz, belki de ailelerinde katılımıyla gerçekleşen bir söz, nişan gibi bir konuda ansızın bir ayrılık gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Bu insanlarda yeniden toparlanma var, yeniden bir araya gelme var ama karşılıklı kırgınlıklar çözüme ulaşacak diyebilirim size. 723. Bakın çok güzel bir balığınız var. Gerçekten üzerinin böyle pulları dahi belli. Şişko bir balık şurada. İnşallah görürsünüz. O kadar güzel bir balığınız, o kadar güzel bir kısmetiniz var ki sanki o balığı böyle çevreleyen bir enerji olmuş. O balık birazcık engellenmiş ama balık o kadar asi, huysuz ve yerine ulaşmak istiyor ki öyle diyeyim size. Üstündeki yüzgeçleriyle o çerçevelenen durumu aşmış ve hızlı ve süratli bir şekilde size gelmeye çalışıyor. Balığın altında hemen bir C, A, aynı zamanda üstünde bir E var ve tekrar A var. Ama bu balığın gelmesiyle bazı koç burçlarının ciddi anlamda hayatı değişecek. Bu küçük bir kısmet gibi gözükmüyor.
Ve bu balığın altında iyi ki yazıyor. Bu sizin gerçekten sevindirecek, sanki hayatınıza yön verecek veya değiştirecek bir durummuş gibi gözüküyor. Üzgün bir bayan var burada. Bir erkeğin, çok zayıf bir erkeğin arkasına sanki omzuna yaslanmış ama arkasında duruyor. Kafasını koymuş, sıkıntılı bir kadın var. Bu bayanın bir başka insanla sorunu var sanki destek almak için. Çünkü bu bayan daha genç, erkek bayağı böyle bir yaşlı, zayıf bir insan arkasına sığınmış. Yani bir babaya sığınmak da olabilir. Bir kız çocuğu, bilemiyorum. Ama böyle bu bayanın bir sıkıntısı var. Bu sıkıntısı da sanki başka bir insandan dolayı var. Hüzünlü bir insan var burada. Fakat sonrasında bununla alakalı bir karşılıklı konuşma, bir çözüm konusu gelecek. Birazcık vakti var. Birazcık zamanı var. Sonrasında feraha çıkacak. Burada kocaman gül yazıyor. Evet. İsminizde veya soy isminizde olabilir ama gerçekten kocaman bir gül yazıyor. Şimdi sanki böyle tayinle alakalı konuşmalar var. Bakın şu an çıkması değil de sanki böyle bir yer değişikliği, bir tayinle alakalı ama sanki bu tayin 4. ay. Evet, yani sanki 4. ay Nisan ayı oluyor herhalde. 4. ayla itibaren sanki bu tayin gerçekleşecek ama şimdiden bununla alakalı veya o ayın hesaplamasını yaparak böyle bir şeyler konuşuyorsunuz. Eğer bir operasyon geçirmiş hastanız, bu kendiniz de olabilirsiniz. Sağlıkla alakalı bir sorun yaşamış kişi var burada. Bu insanın en geç 45 güne kadar tekrar eski sağlığına yeniden kavuşacağını, dimdik ayakta duracağını gösteriyor. Sanki bu konuyla alakalı birazcık sıkıntı yapıyor gibisiniz ama gayet şifalanma var. Temiz çıkmış. Yolla alakalı haberleriniz var. Adının içinde J harfi olan bir firma ismi olabilir, kişi ismi olabilir ama yolla alakalı çok aydınlık bir konu. İşle alakalı size böyle çok hızlı gelecek bir haber. Bunlara çok sevineceksiniz, onu söyleyebilirim size. Zaman zaman böyle kendi kendinizi sıkıyorsunuz ama kendi kendinizi sıkıyorsunuz. Bakın dışarıdan bir etken yok. Kendi kendinizi böyle bir darlıyorsunuz ama zaman içerisinde sanki bir şeyler açılacak diyebilirim size. Toparlayacaksınız bazı şeyleri, bazı konuları. Bir de böyle kafanıza taktığınız şeyler var. Onu söyleyebilirim size. Bu kafanıza taktığınız konu her neyse, sanki bununla yatıp bununla kalkan bazı kişiler 3 ay, 3 ay gibi bir süre var. Bu sıkıntıların bitmesine inanın burada kocaman bir 3 ay yazısı var. Bunu söyleyebilirim size. Akrabalarla alakalı, yakın çevreyle alakalı bazı konuşmalar, böyle bu konuşmalar etrafa serpilmiş. Sanki tekrar tekrar önünüze gelecek bu konuşmalardan sıkılacaksınız. Yorum yapmak veya duymak da istemeyeceksiniz. Ama böyle dağınık bir konu var. Birkaç ailenin ağzında gibi gözüküyor veya birkaç aileyi ilgilendiren bir durum gibi. Onu söyleyebilirim. Eğitimle alakalı Eğitimle alakalı kafanızı böyle bazıları gömmüşsünüz sanki kitapların içine, çalışmaların içine. Bazıları ise eğitimle sıkıntıyla düşünüyor. Bazılarının ferahı var. Yani nasıl anlatayım size? Bu eğitimle alakalı arada kalan kişiler var. Aslında eğitim derken bu bir belge olabilir, işte sürücü kursu belgesi olabilir, herhangi bir katılımınızın gerçekleştiği bir kurs olabilir, sertifika. Böyle bir belgeyle alakalı böyle ufak tefek sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. U ve T harfi var. Çok aydınlık bir haber gelecek. Özellikle T harfine parasal bir konuda aydınlık bir haber gelecek. Bir S harfi, baş harfi S veya soyadı S ile başlayan, çünkü çok büyük çıkmış. Bir ferahlı haber alacaksınız. 7 gün içinde bununla alakalı da sevinç yaşayacaksınız. Bir konuşma yapmanız gerekiyorsa, bir topluluk içerisinde bulunmanız gerekiyorsa bu konuşmayla alakalı ciddi anlamda kendinizi kısıtladığınızı, bu konuşmayla alakalı bir heyecan, bir kaygı bozukluğu, hatta panik atak yaşamaktan korktuğunuzu görüyorum. Bu bir sunum da olabilir. Bilemiyorum ama bununla alakalı sanki kendi kendinize aynayı karşınıza almışsınız. Elinizde bir kağıt veya bir belgeyle alakalı konuşuyorsunuz. Gayet güzel geçecek, sıkıntı yapmayın. O sizin kendi birazcık heyecanınızla alakalı bir durum gibi gözüküyor. 3 ayrı kuşunuz var. Bakın. Bir şeyler sanki size imkansız gibi gözükecek. Ben bu işin içinden çıkamam diye düşüneceksiniz. Özellikle adının içinde A harfi olanlar. Adında veya soyadında. Çünkü 3 ayrı yerde A harfi var. Ama emin olun, olmaz diye bir şey yok. İyi düşünün ki iyi olsun. Her zaman iyileri kabul edin, kötüleri evrene gönderin. Ama gerçekten bir şey eğer olmak isterse olur. Tabii ki siz de bunu isterseniz. Onun için olmaz diye bir şey yoktur. Hiç ummadığınız zaman hayat size birçok mucizeler sunar. Burada da gerçekten böyle çok karamsar olduğunuz bir vakit her iki taraftan aydınlanmanız olacak. Ferahlamalarınız olacak. Siz bile şaşıracaksınız. Ben bu konunun içinden nasıl çıktım veya nasıl halloldu? Çünkü ümitsiz düşünüyorsunuz. Karamsar düşünüyorsunuz. Ama gerçekten konular hallolacak. Bir yeni bebek görüyorum. Yani doğum yapmış bir anne veya hamileliğin son günlerinde olan bir insan. Burada küçük bir bebek, aynı zamanda bir hamile insan var. Gayet ferah çıkmış diyebilirim size. Bir terfi bekleyen kişiler, özellikle işle alakalı terfi bekleyen kişiler. Birinci ay ve birinci ayın sonuna doğru ciddi anlamda yükselme var. Bu yükselmenin yanında da 4 rakamıyla beraber bir maaş artışı veya bu bir kademe de olabilir, bilemiyorum ama bu gelen yükseliş 4 rakamıyla terfi, kariyer dediğim gibi 4 rakamıyla gelecek.
Veya ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi takip edin bu durumu. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu ve güneş burcu koç olanlar. Evet, sanki böyle birazcık hareketsiz kalmak, birazcık istirahate çekilmek, bir şeyleri böyle kenardan izlemek, parayla alakalı özellikle sıkıntı yaptığınız konularda sanki ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ama bakın gayet güzel düzelecek. Bu bir süreç, bir süreç, bir zaman yaşıyorsunuz. O yaşadığınız zaman tekrar düzelecek. Öyle söyleyebilirim size. Toparlayacaksınız. Sadece birazcık dengeniz bozuluyor. Bakın alma verme ile alakalı konularda. Evet, açtıkça açtık ama Koç burcu kendi kendinizi yıpratmayın. Yurt dışı ile alakalı bağlantılı konular söz konusu gibi gözüküyor veya bir yolculuk. Bu yer değişikliği de olabilir. Kafanızı, gözünüzü uzaklara dikerek acaba böyle bulunduğunuz yerden ayrılmak istemekle alakalı bazı düşüncelere kapılabilirsiniz, onu söyleyeyim size. Ama tamamen bu parasal bir durumla ilgili sorun yaşayanlar için söylüyorum. Parayla alakalı bir paranın gecikmesi, gelememesi, uzun zamandır beklemeniz, vadesinin uzaması gibi bir konudan dolayı yaşayacağınız sıkıntılar görüyorum sadece. Ama inşallah Allah'ın izniyle ferah çıkacak. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.